Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kelam dersinden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kelamda bilgi konusunu ve Allah'ın sıfatlarını işleyeceğiz bugün. Kısa bir video olacak, bilgi içerikli olacak. Rabbim yardımcımız olsun. Bismillah diyelim, dersimize geçelim. Kur'an'da bilgi yerine ilim kavramı kullanılır arkadaşlar. Bilgiyi bağımsız bir konu olarak ilk ele alan kişi Maturidi'dir. Kitab-ı Tevhid adlı eserinde bilgiyi bağımsız bir konu olarak ele almıştır. Bu önemli arkadaşlar. Sorularda sorulabiliyor, karşımıza çıkıyor. Dikkat edelim. Şimdi bilgi kavramını değişik alimler farklı şekillerde yorumlamış, tanımlamışlar. Maturidi'ye göre bilgi, bilen insan ile bilinen eşya arasındaki ilişkidir. Kelam alimlerine göre bilgi, bilgiye konu olan şeyi olduğu hal üzere bilmektir. Kelamcılar bilginin konusu olan şeylere malum diyorlar. Sofistlerse bilgi elde etmek imkansız, eşya hakkındaki bilgi kişiden kişiye değişir, yani görecelidir demişler. Şimdi bilgiye ulaşmaktaki kaynaklarımız neler? 3 kaynağımız var. 5 duyu dediğimiz havası selime. Nedir bunlar? Görme, işitme, tatma, dokunma ve koklamadır. Bunlarla biz somut bir şekilde bilgiye ulaşabiliriz. İkinci kaynak haberdir. Aktarma yoluyla insanda hasıl olan gerçeğe uygun bilgi şeklinde tanımlanır. Vahiy de haber kavramı altında değerlendirilebilir. Çünkü Allahu Teala tarafından Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla peygamberlerine bildirdiği vahiyler de bilgidir. Üçüncü kaynağımız da akıldır. İnsanda bulunan düşünme, anlama ve kavrama gücüne akıl denir. Mutezile ve Maturidiler diyorlar ki aklımızla biz iyi ve kötüyü ayırt edebiliriz. Her mezhep aynı görüşte değil. Mesela Eş'ariler Allah Teala bildirmezse biz iyiyi kötüyü ayıramayız diyorlar. Mutezile ve Maturidiler diyorlar ki biz kendi aklımızla iyiyi kötüyü ayırt edebiliriz. Şimdi kelamın asıl konusu ne? Varlıktır. Varlığa dair akli hükümlere göz atalım şimdi. Vacip, mümkün ve mümtenidir. Vacip varlık nedir? Allahu Teala'dır. Çünkü Allahu Teala'nın varlığı zorunludur. Mümkün varlık, varlık ve yokluğu eşit olanlar demek. Var olmak için bir sebebe muhtaç olması gerekiyor. Allah'ın dışındaki bütün varlıklar mümkün varlıklardır. Çünkü sebebe ihtiyacımız var. Kendi kendimize var olamayız. Mümkün varlıklar mesela biziz. Bizim dünyada olmamız veya olmamamız pek bir şey ifade etmiyor. O yüzden biz mümkün varlık kategorisindeyiz. Mümteni ne demek? Olmaması zorunlu, olması imkansız olan. Mümteniyi muhal de diyebiliriz. Mesela Allah'ın eşi ve benzerinin olmaması zorunludur değil mi? Olması imkansızdır. Allah'ın eşinin, benzerinin, denginin olması imkansızdır. Bu da mümteni kavramına giriyor.
Keşf Allah'ın sevgili kullarına ilham yoluyla çeşitli konularda bilgi vermesi demektir. Bu da kelamda bazen karşımıza çıkabilen bir kavram. Şimdi kelamdaki bilgi çeşitlerine göz atacağız. Kelamda bilgi çeşitleri iki kısma ayrılıyor önceden. Kadim bilgi ve hadis bilgi diye. Hadis bilgi kendi içerisinde yine ikiye ayrılıyor. Nakli ve akli olmak üzere. Nakli ve akli bilgiler de kendi içerisinde ayrılıyor gördüğümüz gibi. Nakli, yakini ve zanni diye, akli olan da zaruri ve iktisabi diye ikiye ayrılıyor. İktisabi tekrar ikiye ayrılıyor. Burhani ve hatabi diye. Şimdi bunların teker teker açıklamalarına bakalım. Bunlar ne demek? Kadim bilgiden başlayalım. Kadim bilgi Allah'a ait olan demek. Öncesi ve sonrası yok. Şimdi Allahu Teala'nın başlangıcı ve sonu olmadığı için hani Allah'ın sıfatlarında kıdem ve beka dedik değil mi? Yani başlangıcının ve sonunun olmayışı dedik. Dolayısıyla Allah hep var olduğuna göre bilgisi de hep vardır. Allah Teala'nın bilgisinin öncesi ve sonrası yoktur. Kadim bilgi budur. Kadim bilgi daha basit, sadece Allah'a ait. Bunu zaten hemen anladık. Hadis bilgi biraz karışık duruyor kendi içerisinde ayrıldığı için. Şimdi buna bakacağız. Hadis bilgi insana ait bilgidir. Dolayısıyla hani sonradan öğrenilebilir. İnsana ait olduğu için insan öğrenmeden önce o bilgi yoktu. Öğrendikten sonra geçmiş oldu. Yani öncesi ve sonrası var hadis bilginin. Bu yüzden kelamcılar hadis bilgiyi kendi içerisinde ikiye ayırıyorlar. Nakli bilgi bir başkasından nakil yoluyla alınan haber demişler. Akli bilgiye insanın düşünüp akıl yürütmesiyle ulaştığı bilgidir demişler. Akli bilgiyi yine kendi içerisinde ayırıyorlar zaruri ve iktisabi diye. Zaruri ve zorunlu bilgiye ya da bedihi bilgi de diyebiliyoruz. Aklın çaba sarf etmeden elde ettiği bilgi türü zorunlu bilgidir. Zaruri bilgi, yani sen istesen de istemesen de bir şekilde bunu bilebiliyorsun. İkincisi akli bilginin ikinci seçeneği iktisabi, istidlali veya nazari diye üç şekilde de isimlendirilebiliyor. İnsanın düşünme ve çaba sonucu elde ettiği bilgi bu türde değerlendirilebiliyor. İktisabi bilgi tekrar kendi içerisinde ikiye ayrılacak. Burhani kesin bilgi, yani sağlam delillerle ulaşıyorsak burhanidir, kesin bilgidir. Ya da şüpheli olan, şüphe taşıyan delillerle ulaşıyorsak hatabi bilgidir. Şimdi nakli bilgi bu tarafta kalmıştı, ona bakalım. Nakli bilgi de Kur'an ve sünnetten elde edilen bilgidir. Yakini ve zanni diye ikiye ayrılacak. Yakini kesin olan, mütevatir haberlerle ulaşan bilgiler kesinlik taşıyordur. Hani mütevatir haber neydi?
Yalan söylemesi imkansız olan toplulukların yine aynı şekilde yalan söylemesi, yalan konusunda birleşmeleri imkansız olan kalabalıklara rivayeti şeklinde bize ulaşmış bilgilere mütevatir haber diyorduk. Bunlar kesin bilgi kategorisinde, yani yakini bilgi olarak değerlendirilebilir. Zanni bilgi ise şüpheli, ihtimali olandır. Mesela ahad haber, mütevatir haberin bir alt derecesinde olan ahad haberleri zanni bilgi olarak değerlendiriyoruz. Şimdi burada karıştıracağımız iki husus var. İktisabi ve nakli bilgilerin ayrımları birbirlerine benziyor. Yalnız dikkat edersek birisi akli bilginin altında, birisi nakli bilginin. Nakli bilgiler Kur'an ve sünnetle elde edilen bilgiler. Nakli bilginin yani Kur'an ve sünnetten gelen bilgiler kesinlik taşıyorsa yakini bilgidir. Eğer biz aklımızla ulaştığımız bir bilgiye sağlam delillerle ulaşmışsak burhani bilgidir. Ayrımı burada yapıyoruz. Nakil olup olmamasıyla yapıyoruz. Ya da yine Kur'an ve sünnetten gelen şüpheli bilgilere zanni derken aklımızla ulaştığımız şüpheli bilgilere hatabi diyoruz. Buradaki ayrıma dikkat edelim, karıştırmayalım. Sanki iki tane kesinlik taşıyan bilgi çeşidi varmış gibi, halbuki ayrı. Bir tanesi nakli, bir tanesi akli bilginin altında değerlendiriliyor. Kelam ilmine göre kesin bilgi nedir? Hakkel yakin, aynel yakin ve ilmel yakin diye üç kısma ayrılıyor. Hakkel yakin nedir? Yaşayarak elde ettiğimiz bilgiler. Aynel yakin duyu organlarımızla. Ayn Arapçada zaten göz demek. Diyelim görerek elde ettiğimiz, görmek nedir? Duyu organlarımızla ulaştığımız bilgilerdir. İlmel yakin de ilim yoluyla öğrenerek elde ettiğimiz bilgilerdir. Kelam ilmine göre kesin bilgi işte böyle üç şekilde değerlendirilir. Müslümanlar fetihlerini hızlandırdıktan sonra, iyice artık İslam dairesi genişledikten sonra farklı medeniyetlerle karşılaşıyorlar ve felsefenin içerisinde buluyorlar kendilerini. Şöyle felsefi görüşlerle karşıladıklarında bu sefer kendi dinlerini ispat için felsefenin içerisine girmiş bulunuyorlar. Ve onlar da varlığı ele almaya başlıyorlar. Filozofların asıl konusu nasıl varlıksa kelamda da artık İslam alimlerinin konusu olmaya başlıyor. Açıklamak ihtiyacı hissediyorlar. O yüzden varlığı ele almaya başlıyor İslam alimleri. Varlık mevcut kavramına bakalım. Varlık kavramını vücut şeklinde, var olan kavramını da mevcut şeklinde açıklıyor İslam alimleri. Gazali öncesinde varlığı iki kısımda inceliyorlar. Kadim ve hadis diye. Kadim varlık Allah ve sıfatları, hadiste cevher, cisim ve araz olmak üzere inceleniyor. Felsefeciler varlık için vacip, mümkün ve mümteni kavramlarını kullanıyorlarmış. Gazali Varlığı yer kaplayıp kaplamamasına göre kısımlandırıyor. Burada da bir ayrıma giriyor. Hatırlıyorsak kelam tarihinde mütekaddimun ve müteahhirun dönemi diye ehli sünnet dönemini iki kısma ayırmıştı Gazali. Mütekaddimun döneminde gelmişti ve demişti ki Bakıllani'nin inikası edille metodunu bırakıyorum. Aristo mantığını kelama dahil ediyorum demişti. Bu görüşünden sonra Gazali'nin getirdiği bu görüşten sonra müteahhirun dönemi başlamıştı. Burada da yine aynı şekilde Gazali'nin farklı bir görüşü var. Gazali varlığı yer kaplayıp kaplamamasına göre kısımlandırıyor. Diğerleri gibi değil, biraz farklı. Mütehayyiz yer kaplayan demek. Gayri mütehayyizse yer kaplamayan demek. Mütehayyizin altında cevher ve cisimi görüyoruz. Cevher basit varlıktır. Cisim birleşik varlık. Yer kaplamayan varlıklar da ikiye ayırmış. Araz demiş ve Allahu Teala Allah demiş. Araz başkasına ihtiyaç duyan, Allah başkasına ihtiyaç duymayan diye bu şekilde kategorize etmiş. Kelamda karşılayacağımız bir konu yine alem konusu, hadis varlık alem konusu. Yani sonradan yaratılmış olan alemin içerisine giriyoruz biraz daha. Mutezile ve Eş'ariye göre alemin unsurları cevher, cisim ve arazdır. Üç şekilde değerlendiriyorlar. Maturidiler biraz farklı şekilde kategorize etmişler. Alemi ikiye ayırmışlar. Ayanlar ve arazlar diye. Ayanları kendi içerisinde müfret ve mürekkep diye iki kısma ayırmışlar. Müfret cevher, mürekkepse cisimdir. Şimdi aklımızın karıştığını biliyorum. Bunlara tek tek bakacağız ne olduklarına. Cevher maddenin en küçük yapı taşıdır. Yani atomdur. Cevhere kelamcılar cüz ellezi la yetecezza tabirini kullanıyorlar. Atomun üç özelliği bulunuyor. Görünüşte bulunan varlıktır. Kendisiyle birlikte araz yani bir sıfatı bulunur. Yer kaplayandır. Mutezili olan Nazzam cevherin varlığını reddediyor, kabul etmiyor. Mutezili kelamcı Nazzam cisim içinde demiş ki tamam cisim birleşiktir, yalnız sonsuz bölünür diye isimlendirmiş, tanımlamış. Araz bir zaman diliminde ortaya çıkan ve aynı zaman diliminde yok olan vasıf, mana ve sıfatlardır. Yani araza biz bunların özellikleri diyebiliriz. Bir daha toparlayalım. Cevher alemdeki en küçük yapı taşıdır. Minnacık nokta kadar bir şey. Hatta şöyle düşünelim. Mesela mücevheri düşünelim. En küçük bir noktası bile, en küçük bir gramı bile çok pahalı bir şey değil mi?
Minnacık bir şey bile çok pahalı. Cevher bu. Cisim nedir? Bu atomların birleşip bileşik yaptığı, hani kimya dersinde görürüz, atomlar bir araya gelerek bileşik oluşturuyorlardı. Tıpkı bu da o bileşikler gibi düşünelim. Cisimde artık ne oldu? Cevherler bir araya geldi, bir şekillenme, bir cisimlenme meydana geldi. Cevherde şekil yoktu, cisimde artık şekil var çünkü cevherler birleşti, cisimi oluşturdu. Bunların da özellikleri oluyor haliyle artık cismin. Biz bu özelliklere, vasıflara, sıfatlara da araz diyoruz. İşte bu kadar. Şimdi Allah'ın sıfatlarına geçelim. Evet, şimdi Allah'ın sıfatlarına geldik. Zati, tenzihi ya da selbi sıfatları, subuti sıfatları, fiili sıfatlar, haberi sıfatlar diye ayırdık. Zati sıfatlarına bakalım. Kısaca hemen değinip geçeceğiz. Vücut Allah'ın var olması demek, yokluğunun düşünülememesi demek. Kıdem Allah'ın varlığının başlangıcı yoktur demek. Allah'ın varlığının sonu yoktur demek. Vahdaniyet bir ve tek, yani yegane olması demek. Allah'ın tekliği, muhalefetün lil havadis, yaratılmış hiçbir varlığa benzememesi, kıyam bir nefsi ise başka hiçbir varlığa ihtiyaç duymaması demek. Subuti sıfatlar, hayat Allah'ın diri ve canlı olması, ilim Allah'ın her şeyi bilmesi, irade Allah'ın hiçbir sınırla kayıtlı olmayacak şekilde dilemesi, Allah'ın dilemesi, kudret Allah'ın her şeye gücünün yetmesi, tekvin Allah'ın yaratma sıfatıdır. Tekvin sıfatı Maturidilere göre vardır, Eş'ari ve Mutezili'ye göre yoktur. Tekvin sıfatını kudret sıfatı içerisinde değerlendiriyor Mutezili ve Eş'ariler. Semi Allah'ın işitme sıfatı, Basar Allah'ın görme sıfatıdır. Allah her şeyi işitir, her şeyi görür. Ayrıca kelam sıfatını eklememişim. Kelam da Allah'ın sözü demektir. Allah'ın yarattığı varlıklara vahide bulunması, Allah'ın insanlara hitap etmesi, sözlü olarak hitap etmesi demektir. Evet, şimdi fiili sıfatlardan devam edelim. Mutezili ve Eş'ariler fiili sıfatlar diye ayrı bir kategori açmışlar. Maturidiler bunları tekvin sıfatı altında değerlendiriyorlar. Halk yaratmak, Allah'ın yaratması, İnşa Allah'ın yoktan var etmesi demek, İbda ilk kez yaratması, örnek olmadan Allah'ın yaratması demek, İhya Allah'ın diriltmesi, İmate Allah'ın öldürmesi, Terzik Allah-u Teala'nın rızıklandırması sıfatıdır. Haberi sıfatlar Allah'ın eli, yüzü, arşa istivası, Allah'ın gözü, Allah'ın gelmesi, yakın olması gibi Sıfatlardır. Mutezili ve Sünni kelamcılar bu sıfatları Allah'ın zatına yaraşır bir şekilde tevil etmiş, yani yorumlamışlar. Yalnız ehli hadis ve Hanbeli alimleri yorumlamaktan kaçınmışlar. Yanlış bir şey söyleyebiliriz endişesiyle lafzıyla kabul etmişler ve tevile gitmemişler bu konuda. Peki Mutezili ve Sünni kelamcılar Allah'ın elinden mesela maksata ne dediler? Dediler ki Allah'ın elinden bahsediyor ama Allah'ın oradaki eli bizim gibi beş parmaktan oluşan bir cisim değil. Allah'ın elinden maksat Allah'ın gücüdür dediler. Ya da Allah'ın arşa istiva etmesi, Allah'ın arşa hakim olması dediler. Allah'ın gözü demek bizim gibi görme organı olarak değil, Allah'ın her şeyi görmesi demek diye yordular. Allah'ın gelmesini de Allah'ın emri gelmesi gibi bu şekilde zatına yaraşır bir şekilde yorumladılar. Mesela biraz ayetlerden örnek verelim bu haberi sıfatlara. De ki lütuf Allah'ın elindedir. Onu dilediğine verir. Ali İmran 73. ayette bahsediyor. Ne demek bu Allah'ın elindedir lütuf dediği? Demek ki Allah'ın emri altındadır. İstediğine verir. Allah'ın kudretindedir. Bu şekilde tevil etmiş alimler. Ya da Allah'ın eli onların üzerindedir. Yani Allah'ın gücü onların üstündedir. Allah'ın elinden kasıt bizim bildiğimiz bu eller değil. Doğu ve batı Allah'ındır. Nereye dönerseniz Allah'ın yüzü işte oradadır. Bakara suresinin 115. ayetinin bir mealiydi bu da. Burada da Allah'ın yüzünden maksat Allah'ın zatı ya da rızası diye tevil edilmiş. Bir örnek daha verelim. Ey Nuh! Gözümüzün önünde ve vahyimize göre gemiyi yap. Hud suresinin 37. ayetinde bahsetmiş. Buradaki gözden maksat nedir? Allah'ın himayesi, gözetimi altında diye yorumlamışlar alimler. Evet arkadaşlar, bugün de dersimizin sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Videolar, dersler yüklenmeye devam edecek. Elimden geldiğince çabuk olmaya çalışıyorum. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.